Burası Sincan Parkı. Çok güzel olacak. Çocuk oyun alanı. Her şey var. Aa, şu da güzelmiş. Milletin geldiği kadar var. Tattaravelli'ye bakın. Şu salıncak da enteresan. Şu tattaravelli de güzel. Saat de var. Allah Allah. Bu da değişik bir şeymiş. Kimse rağbet etmemiş. Henüz oynamasını bilmiyorlar bence. Bakın. Bence bu da çok güzel. Ha, şurada büyüklerin oturabileceği camdan var. Allah Allah. Allah Allah. Şuna bakın. Bildiğiniz tatlaravalli. Ama iyice bağlamalı. He. Buna da tırmanıyorlardı çocuklar, demin ben gördüm. Uçurtma orada. Şuna bak. Şu da iyice bebeklere. Şunu biraz daha sağlam yapsalarmış.
Çekilmez, bu da çekilmez.
Burada kum var. Büyükler için salıncak yine yok ya. Biz patlıcan mıyız? Bize de salıncak yapsınlar. Sincan Park. Çok güzel.